Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar ımpostor olma taktiklerinizi yapıyorsunuz. Yapıyoruz arkadaşlar, deniyoruz yani. Arkadaşlar ee, renginiz turuncu oluyor, adınız fark etmez. Arkadaşlar şöyle kafanıza kırmızı bereyi aldığınızda ımpostor olma oranınız çok çok yükseliyor. Bakalım ımpostor olabilecek miyiz? İnşallah oluruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar ımpostor olduk. Bu taktiği yaparak e, siz de ımpostor olabilirsiniz. Şimdi böyle geçelim. Veya biraz oynayayım ben. Böyle. O iki de vermezsin oksijen ya. Bunu kesmek istemiyor canım. Çünkü fark ederler. Esra kesme sakın. Tamam. Double atmamız yok mu? Bence var. Ya üf, keşke double atsaydık da. Esra'ya güvenemedim orada arkadaşlar. Yani ben aldım, o almayabilirdi. Arkadaşlar bu arada e, arkadan bazen kuş sesi gelebilir, kusura bakmayın. Arkadaşlar e, ezan okunmaya başlandı. Ezana saygımız var. E, şimdi videoyu durduruyorum. E, bu el geçsin, ezan bitsin falan, ben tekrardan açacağım. Evet arkadaşlar, bir sonraki taktiğimiz ise arkadaşlar gene turuncuyu alıyorsunuz. Arkadaşlar şapkalara geliyorsunuz. Arkadaşlar buradan peynir, yumurta, kırmızı şapka. Peynir, yumurta, kırmızı şapka. Arkadaşlar böyle böyle yapıyorsunuz başlatana kadar. Yani oyunumuz başlayan, bunu yanlışlıkla seçtim. Şu şapkayı seçmeyin bunu. Olmayabilir şimdi ama. Muhtemelen herkes start yazıyor. Evet, başladı maç. Olmayabiliriz, bilmiyorum. Hop, son saniyede peyniri seçeceksiniz. Olmadı arkadaşlar bu taktiğimiz, zaten nadiren oluyor diye söylemişim. Ama arkadaşlar <clears throat> şöyle, aha kırmızı vente girdi. Sarı kırmızı. Aa, bu ne? Troll time. Ya troll yapmazsınız ama. Neyse arkadaşlar, bu el geçsin, zaten belli ettiler. Bir sonraki taktiğimizde geleceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Ee, arkadaşlar siyah alıp e, kafamızda görünen şapkayı alırsanız e, ımpostor olma oranınız biraz daha artıyor. E, ses baskısını, mikrofon baskısını on yaptım. Ay, aynen on yaptım. E, sesim az geliyor olabilir. Şu anda e, oyunun başlatmasını bekliyorum. Oyun başlattığında şşş derken gene videoyu açacağım. Evet arkadaşlar, sesimin az geldiğini fark ettim ve e, tekrardan sesimin baskısını yirmiye aldım ve bir kişi daha geldi. Şu anda kimse gelmiyor. Adam daha demin zaten publiği açmamıştı. Start yazalım, oynayabiliriz aslında. <clears throat> Tamam, başladı. Arkadaşlar bak yüzde yüz değil ama oranınızı ciddi bir şekilde arttırıyor. Bakalım, crewmate olduk arkadaşlar. Siz de bu taktikleri deneyip olabilirsiniz ama e, ben olamıyorum. Çünkü bende biraz da şans yok arkadaşlar. Ama o kırmızı bereli olan e, taktiği denerseniz böyle çok fazla ımpostor olma oranınız artıyor. Çünkü arkadaşlar bildiğiniz üzere turuncu en yüksek olan, zaten açıkladılar diye biliyorum. E, turuncu en yüksek olan oran, öbürküsü beyaz. Ay öbürküsü kırmızı, öbürküsü beyaz. Öyle siyah, mor öyle gidiyor. Öyle şuradan elektriklerimizi de bağlayalım. Tamam. İkisi katil olup beni sıkış, e, sıkıştırması yok mu? Kesin double attılar bir yerde iki kişi. Bir dakika. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. O şey elektrikte biz üç kişi değil miydik? Evet, bir vent attı. Onun rengi neydi ya? Neydi onun rengi ya? Neyse arkadaşlar, ben videoyu durduruyorum. Bir sonraki taktikte görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir sonraki taktiğimiz arkadaşlar. Ee, arkadan bir ses geliyor ama kusura bakmayın. Arkadaşlar bir sonraki taktiğimizde turuncu alıp bal kabağı alırsınız. Impostor olma oranınız artıyor. Arkadaşlar impostor olamıyoruz diye bana kızmayın. üç elin birisinde kesin impostor olduk. Şu tamam yazıyordum ya. Start yazalım. Ee, başlasın oyun, on kişi olduk zaten. Arkadaşlar turuncu ve kırmızı üstünde bulmaya çalışın. Ben de deneme yanılma yöntemiyle buluyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi turuncu ve kırmızı dedim ve e, kırmızıyla ben impostorumuz olduk. Bu taktikte de impostor olabilirsiniz arkadaşlar. dört el oynadık. İkisinde impostor olduk. Bence güzel. Taktiklerim işe yarıyor. Şimdi şuradan elektriği kestiler. Çözeceğim. Ah burada benimki gelseydi yani benim. Aha geldi vallahi lan. At double'ı, at double'ı. Kes onu. Dur.
Kes bunu. What? Al. Gördün al. Al. Kırmızı aferin. Al. Player oyundan çıktı. Ya üf ya. Orada vente girmeyecektim. Neyse arkadaşlar. Maalesef bizi buldular muhtemelen. Hiç savunma yapmama falan gerek yok. Bir sonraki taktikte görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bir sonraki taktiğimize geçtik. Arkadaşlar kırmızıyı alıp Noel şapkasını alırsanız ımpostor olma oranınız çok çok artıyor. Ee, bunu arkadaşlar açıklamalar kısmında olan Discord adresimizdeki hem arkadaşlarım hem de ben buldum arkadaşlar. Ee, güzel güzel akşam saat sekizde her akşam e, Among Us bir odasında Among Us oynuyoruz. Siz de gelip bize katılabilirsiniz. İnşallah ımpostor olurum. Bakıyorum crewmate olduk. Neyse sıkıntı yok zaten. Deneme yanılma yöntemiyle buluyoruz. Ee, şimdi e, hangileri oldu arkadaşlar? O kırmızı şapka oldu. Turuncu ile kırmızı birleştirdik. Bir de bal kabağıyla turuncuyu birleşmiştik. Öyle oldu. Zaten size söylediğim gibi de arkadaşlar e, turuncu en yüksek ımpostor olma yöntemi, e, kırmızı, turuncu ikisi arasında falan. E, şimdi ben videoyu durduruyorum. Maçı geçelim, sonra geri geleceğim. Evet arkadaşlar, bir sonraki taktiğimizde bu turuncuyu alıp tacı takarsanız ımpostor olma oranınız artıyor. Arkadaşlar e, bu elden sonra bir tane daha taktik göstereceğim. Hatta iki tane taktik daha göstermiyorum arkadaşlar. Bunu zaten deneme yanılma yöntemiyle falan filan buluyoruz. E, şimdi inşallah ımpostor oluruz. Allah'ım ne olur ımpostor olalım. Duayı da ettik. Ve crewmate olduk arkadaşlar. Zaten bugün benim fazla şansım yok. E, siz yaparsanız olabilirsiniz. <clears throat> Çok yavaşız ama görevler az. Bence kırmızı ımpostor neyse arkadaşlar, burayı da geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki taktiğimizde e, turuncuyu alıp fesi alırsanız ımpostor olmanız tekrardan artıyor. Bu hızla mübarek play speed üç x. Oha diyoruz. Start diyelim. Hadi bakalım, ımpostor olmak istiyorum ne olur. Taktik denemek çok güzel ama ımpostor. Crewmate oldum gene. Arkadaşlar bu arada e, bu taktikler arkadaşlarımın taktikleri, yani bana kızmayın. Sadece içinden e, bal kabağı olan ve yani arkadaşlarımın taktikleri de değil aslında, ikimiz bulduk. Öyle.
Ve geçelim bir sonraki taktiğimize. Arkadaşlar e, bana kızmayın niye taktik olmuyor diye falan filan diye ama yapacak bir şey yok. Bunları deneme yanılma yöntemiyle buluyoruz zaten. Evet arkadaşlar, bir sonraki taktiğimiz de bu. Kırmızıyı alıp tac, şey, kırmızı tacı takarsanız impostor olamıyormuşsunuz. Niye bugün taktiklerim işe yaramıyor onu da bilmiyorum. Çok kötü bir şekilde olamıyoruz. Neyse, geçelim bir sonraki taktiğimize. Arkadaşlar illaki olursunuz yani. Evet arkadaşlar, bir sonraki taktiğimiz de bu. Arkadaşlar sizin de impostor olma taktikleriniz varsa eğer aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. Ee, ben onları bir kağıda güzel bir şekilde yazar. Bir sonraki videomda arkadaşlar zaten bunun serisi olacak. Ee, bu birinci bölümü, öbürü ikinci bölümü olacak. Hadi impostor yaz. Impostor olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi taktik işe yarıyor. Mükemmel bir taktik bu. Ve geçelim arkadaşlar bir sonraki, hatta videoyu bitireceğim arkadaşlar. Ee, videonun kapanışı birazdan. Evet arkadaşlar, kanalıma like atıp videomu